Ay. Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Buyur kardeşim benim.
Abi bana bir tane dürüm yap diyeceğim de 8 lira yapmışsın abi dürümü.
Kardeşim pahalandı ya.
E abi 5 lira getirdim ben şimdi, ne olacak?
Kardeşim 5 lira yapamam.
Yapamaz mısın?
Dürüm 8 lira oldu kardeşim.
Abi dolarla mı çalışıyorsun sen? Allah Allah.
Abi dolarla derken bunlar hep ham madde yani. Bunlar hep ham madde bu şeyler yani.
Tamam abi neyse tamam, evden getiriyorum 3 lirayı o zaman.
3 lira getir kardeşim benim.
Eyvallah. Abi 3 lirayı da getirdim, buyur.
He iyi kardeşim benim ya. Baksana ya.
Abi ne yapıyorsun? 9 lira ne ya?
<laughs> Kardeşim fiyat.
Allah'ın gözünü seveyim abi ya.
Valla fiyatlar değişti.
Ya nasıl değişti fiyatlar abi?
Kusura bakma.
İkidir gidip geliyorum ya.
Kardeşim doları görmüyor musun? Dolar yerinde durmuyor ki, ben ne yapayım arkadaşım ya?
Hey Allah'ım. 9 lira getireceğim, bir daha yükseltme abi. Abi sonunda getirdim 9 lirayı. Yeter ya.
Eyvallah kardeşim benim ama kusura bakma.
Abi. Ya abi Allah'ını seversen abarttın şu işi ya. Dolarla mı yapıyorsun bu dürümleri sen? Ben anlamadım ki seni ya.
Ya ben anlatamıyorum.
10 lira yapmışsın dürümü ya.
Ben anlatamıyorum herhalde. Diyorum ki bu ya bunların hepsi bunlar yani dolar şeyinde arkadaşım bak bu dolar ya.
Ya abi Allah'ını seversen nerede param benim, burada mı?
Hepsi dolar.
5 liraya dürümü yap. Beni de uğraştırma daha fazla. Bak takipçilerin için ya. Allah Allah. Dolarla mı çalışıyorsun abi sen? Yap bir tane dürüm bana.
Ya yapayım Allah aşkına yapayım ya. Yapayım yeter. 3 defa 5 defa geldim ya.
Hadi abi hadi.
Domates olsun mu kardeşim?
Olsun abi olsun. Vallahi bol olsun. Ne yapıyorsun abi sen? Hey Allah'ım.
Bundan sonra böyle kardeşim benim.
Hay Allah'ım ya. Abi sen buna bir şey yapmadın ki, gözünü seveyim ya.
Kardeşim sabahtan beri benim uğraştırıyorsun ya. Git işine bak kardeşim. Bu yiyeceksen böyle ye. 5 lira para veriyorsun ya.
Tamam abi tamam ya.
Buyur kardeşim benim.
Eyvallah abi sağ olasın.
Afiyet.
Tamam.
Parasını vermedin kardeşim benim.
Hey Allah'ım. Tamam abi veriyoruz parasını. Tamam hemen veriyorum.
E bir zahmet ver yani. Sabahtan beri beni uğraştırıyorsun ya.
Veriyorum abi. Al 5 liraya. 10 lira yapmışsın, o yazıyı da kaldır oradan. Müşterilerini düşün azıcık.
10 lira oğlum dürüm ya.
Ya Mehmet abi bırak bu işleri ya.